Biliyorsunuz ki Google'da üç ayrı anahtar kelime eşleme türü vardır. Bu eşleme türlerinin ne olduğundan kısaca bir bahsetmem gerekirse aslında tam eşleme anahtar kelimesi sizin belirlediğiniz anahtar kelimeyi neredeyse aynısını yazan insanların karşısına çıktığınız bir eşleme türüdür. Sıralı eşleme ise sizin belirttiğiniz anahtar kelimenin başına ya da sonuna herhangi bir kelime yazıldığı zaman yine karşıya bu reklam görünecektir. Örnek veriyorum, dental klinik yazdınız. Bu anahtar kelimeye reklam verdiniz. Ama Ankara Dental Klinik ya da Dental Clinic in İstanbul yazan insanların karşısına da bu reklam görünecektir. Bir de geniş eşlemeli anahtar kelime modelimiz var. Burada da tamamıyla yapay zekaya dayalı bir sistem vardır. Yani siz dental kliniğe reklam verirsiniz ama o dental hospital'a da reklamınızı gösterir. Dolayısıyla en geniş reklamlarınızın gösterebileceği yer geniş eşleme anahtar kelimeleri uygulanan reklam gruplarıdır. Ama bu demek değildir ki ben geniş olanı vereyim, daha fazla insan gelsin tıklasın. Bu tabii ki müşteri kalitesini de doğru orantıda etkileyecektir. Geniş eşlemeyle verilen bir anahtar kelime ile tam eşlemeli verilen bir anahtar kelime arasında kesinlikle bir kalite farkı olacaktır. Daha kaliteli bir müşteri kitlesi tam eşlemede size gelir. Ama bu anahtar kelimelerde inanılmaz hacimleri yüksek olan anahtar kelimeler olmadığı içinse tam eşlemeli anahtar kelimeler kullanmanızı çok fazla önermem bu sektörde. Çünkü gösterim almayabilir, para harcayamayabilir. O yüzden size tavsiyem sıralı eşlemeyle başlamanız.